Selamlar, ismim Şeyda, kanalıma hoş geldiniz. Şöyle ürünlerimi yanıma aldım. Yazın en çok kullandığım yaz favorilerim, Temmuz Ağustos favorilerim diyebileceğim, elimin en sık gittiği, böyle bir yaza çok yakıştırdığım ürünleri sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok favori ürünlerim. E, cilt bakım ürünleri de var, makyaj ürünleri de var. Göstermeye başlıyorum. Şöyle beş altı tane makyaj ürünü aldım elime. Yazın böyle çok makyaj yapamıyorum. Özellikle böyle deniz tatilindeysek ben makyaj yapmam. Böyle hani bayağı normal gezerim. Ama böyle birkaç tane ürün kullandım bu sene. Ee, özellikle işte denizden çıktıktan sonra tatilde falan birazcık daha böyle renk kattım, daha özendim. Normalde hiç yapmazdım. Sadece güneş kremi. Güneş kremi çok önemli. Genel olarak da böyle şehirde de yazın böyle daha hafif, ışıltılı, tatlı renkler ve çok ağırlık yapmayan makyajlar tercih ediyorum. Ürünler de biraz o tarz ürünler. En ağır olarak gösterebileceğim True Match fondöten olur. Eğer böyle bir ne bileyim önemli bir şey varsa, fondöten sürmem gerekiyorsa, bir düğün olur, bir özel bir şey olur falan. Yani normalde de öyle, kışın da öyle çok seviyorum. Yapısı çok ince, hiç ağırlık yapmayan ve çok güzel böyle pürüzsüz teni de sağlayan, bence parasını sonuna kadar hak eden bir ürün True Match fondöten. Diğer bir ten ürünü de Glotion tabii ki. Ben Glow Cherry'i de çok böyle seven bir insandım, fanıydım. E, bayağı da böyle muadil aradığım bir sürü ürünler denedim. Glotion çıkınca da dayanamadım, tabii ki aldım. dokuz iki numarası bendeki. Şu an yüzümde de böyle başka bir ürüne karışmış hali var. Tek başına da kullanılabiliyor, aydınlatıcı olarak da kullanılabiliyor, baz olarak da kullanılabiliyor. Çok seviyorum. Bence yaza çok yakışıyor. Hani böyle tek tık sürdüğüm ürünlerden biri de buydu. Yani atıyorum akşam yemeğine çıkacağım. Sadece Glotion sürüyorum. Bir maskara, bir allık yetiyor gerçekten. Çok severek kullandım, kullanırım da. dokuz iki numarası özellikle bronzlaştıktan sonra daha güzel oldu. Ondan önce denediğimde bir tık böyle aa bu eski sıfır iki numarasından bir tık koyu muymuş falan olmuştum. Bu güzel oldu. Daha bronz bir görüntü istiyorsanız ve açık buğday ya da beyaz tenliyseniz yine tercih edebilirsiniz. Maskara olarak yani benim tüm zamanların favorisi sanırım Lash Sensational. Bunun gratis indiriminden aldım. Ee, geçenlerde yüzde altmış maskara indirimi vardı. Elimde zaten Lash Sensational vardı bu arada ama bulamıyorum. Kayıp. Muhtemelen bir yerde düşürdüm, yoktu. Ee, hazır indirime girmişken alayım dedim. Yani böyle başka maskaralar da denedim. Teleskopik çok seviyorum. Sky High çok seviyorum. Kullandığım zaman ooo harika falan diyorum ama bunu kullandığımda diyorum ki sensin ya, en güzeli sensin. O yüzden iyi ki almışım. Benim için yaz gloss'u. Bunu her yerde her zaman söylerim. Maybelline Lifter Gloss'un yirmi iki numarası Peach Ring. Şu an dudağımda da dudak kalemi de var. Hatta böyle koyu bir pembe dudak kalemiyle sürdüm. Biraz yanlışlıkla oldu.
Çok tatlı, çok güzel, yaza yakışan bir renk. Ben normalde pembe severim ama şeftali olarak da bunu kullanıyorum yazın yani hep. Ve yazın en çok kullandığım allık hangisi hangisi diye düşündüm. Kesinlikle bu Flormar'ın son çıkan tintlerinden oldu. Lip Cheek, e, dudak ve yanakta kullanılan ürünlerde şu an allık olarak bu var yüzümde. Daha çok böyle favorilerimi kullanarak yaptığım bir makyaj olmuş şu an yüzümdeki de zaten. E, sıfır dört Princess rengi bu. Çıktığı günden beridir gerçekten en çok kullandığım kapatıcı bu pembe kapatıcı. Çok başarılı, çok güzel duruyor. Yeni formülasyonda çok daha güzel olmuş Anti-Age Eraser'ın bence. Çok sağlıklı bir görüntü veriyor. Ben daha böyle soğuk alt tonlu bir tenim var normalde. Şu an çok belli olmuyor çok yandığım için. Gerçekten çok yandım. Bundan daha fazlasını yanamam yani. Bayağı kavruldum. Normal tenimde gerçekten bu çok güzel oluyor. Sanki doğal e, göz altlarım aydınlıkmış, böyleymiş gibi duruyor bende. Çok severek kullanıyorum. Makyajları bitirelim, sonra cilt bakımına geçelim. Makyajdan devam ediyorum. Bronzlaştığım için de bronzer olarak Toast Revolution'ın. Bunun numarası ne? Adını bilmiyorum ama başka rengi var mı? Ondan da çok emin değilim. Hep de unutuyorum. Açıklamalara yazarım. Şöyle göstereyim. Kapağı kırık zaten. Bir şey düşmese videoda olmaz. Ee, şöyle gold yansımaları olan bir bronzer. Sıcak, bayağı sıcak bir ton. Özellikle böyle dediğim gibi yandığım zamanlarda iyice bir ısıtmak için yüzümü falan da çok severek kullanıyorum bunu. Çok simsim durmuyor. Güzel böyle tatlı bir doğal ışıltıyla güzel ısıtıyor yüzü. Bir diğer sevdiğim gloss da bu Plump'ları ben çok sevdim ya. N Y X'inkini bu kadar konforlu kullanamıyorum. Ama bunu çok sevdim. Renk olarak da zaten benim renklerimden. sıfır sıfır üç Pink Sting rengi. Şöyle çok tatlı bir pembe. E, normal Lifter Gloss'ların Bubblegum'ı bir tık daha koyu. Bu birazcık daha açık. Bunlar direkt böyle şey cam dudak görüntüsü zaten. Özellikle pembeler. Bunun bir açığı var. Onu almadığıma biraz pişmanım. Belki indirimde onu da alırım. Bu da çok başarılı. Bir bronzer daha göstereyim. Daha çok aslında kontür. Kontür çok fazla yapan bir insan değilim. Ama özellikle yazın kontür yapacaksam böyle kremler, stickler yerine bu Missha'nın Juicy Pink soğuk alt tonlu olan B R sıfır ikisini tercih ediyorum. Şu an yüzümde de o var yine. İki tane oje göstereceğim. Biri Watsons mağazalarında satılan Unfiltered Beauty'nin. Bu yani pembe kırmızı var bende. İki rengi var. Renk olarak demiyorum, oje markası olarak diyorum. Fiyat performans açısından çok güzel. Benim sevdiğim gibi yassı fırçası var. E, kalıcılıkları bence çok iyi. Ben böyle eli sudan çıkmayan bir insanım. E, ona rağmen ben dayanıklılıklarını çok sevdim. Pigmentasyon çok yüksek. Tek katlı rengi veriyor. Renkler de çok tatlı. Bir de yeni bir oje keşfim oldu. Rival Loves Me markasının Glam Effect diye şöyle. Bunu böyle açık pembe bir ojem var pastelin. Numarasını hatırlamıyorum. Onunla birlikte uyguluyorum. Kalıcı oje gibi duruyor. Çok güzel duruyor. En yakın zamanda e, shorts olarak onu paylaşacağım zaten, göstereceğim. Harika ya. Çok güzel. Çok seviyorum ben. Şu an tırnağımda başka bir renk var bu arada. Bu değil.
Görünüşü böyle gibi düşünmeyin. Bir ürün daha var. Kiko'nun krem farı. Bu dört numarası. Gözümde de hatta şu an o var. Bayılıyorum. Çok seviyorum. Yapısı yumuşacık. Bende böyle bir topaklanma kurumu olmadı. Aldığımdan beridir de kullanıyorum. Bereketli de bir ürün ve çok güzel duruyor. Rengi böyle vizon rengi olduğu için şöyle elimde göstereyim. Şu, yok ya, bu muadilsiz bir ürün. Şöyle göstereyim. Böyle sıcak sıcak bir renk de değil, çok soğuk da değil. Tam böyle benim aradığım bir renkti ve kavuştuk. Güneş kremlerine geçelim. Güneş kremi olarak bu yaz benim elimden düşmeyen en çok kullandığım güneş kremi Mia Clinica'nın bu bariyer onarıcı güneş kremi oldu. Böyle bariyer onarıcı bir kremi vardı Mia Clinica'nın. Belki duymuşsunuzdur. Ben Instagram'da ve YouTube'da da başka videolarda göstermiştim. Çok severek kullanıyorum. Özellikle kışın asit rutinlerimde mutlaka Mia Clinica'nın bariyer onarıcı kremine ben yer veriyorum. Yapısı böyle diğer kullandığım bariyer onarıcı kremlere göre çok yoğun değil ama çok hafif de değil. Nasıl diyeyim, cildiniz çok yağlı değilse seversiniz, anlaşırsınız. Bu da bariyer onarıcı kremin güneş kremi. Bence bir güneş kremine göre yapısı hafif. Şöyle göstereyim. Şöyle minik bir sıktım. Öyle beyazlık bırakmıyor. Çok bir parlama yok. Direkt üzerine makyaj uygulayabiliyorsunuz. Silgi gibi de soyulmuyor. Ve güneşten korurken hem de cilt bariyerini güçlendirici içerikler var içerisinde. Ve hani benim gibi hassas, işte sivilceye meyilli ciltler için bence biçilmiş kaftan. Seramid, skulen, pantenol, koenzim Q on ve hyaluronik asit var. Yani hani kremini direkt kullandığım bir ürünü güneş kremi olunca tabii ki de tercih ettim. Yani hani çok da severek kullandım. Bir de Kore markası Saemim Eco Earth e, Sika içeren güneş kremi. Bunda koruyuculuğu çok yüksek zaten, elli plus. Bu da böyle şey. Bu arada bunun hiç kokusu yok neredeyse. Bunun böyle çok hafif bir kendine özgü kokusu var ama hiç rahatsız edici değil. Bu da yapı olarak hafif. Diğerine göre bir tık daha beyazlık bırakıyor. Evet, hafif bırakıyor ama sonra geçiyor. Yani böyle kalmıyor. Bu da asla silgi gibi soyulmuyor ama bunun da koruyuculuğundan çok memnunum. Ve ciltte ağırlık yapmıyor. O eski böyle bembeyaz ciltte ağırlık yapan silgi gibi soyan güneş kremlerinden böyle gerçekten bıkmıştım ve bunlar çok güzel oldu. Bir de ben böyle güneş kremi yenilemeye üşenen bir insanım. Hani beni anlayanlar olacaktır aranızda. iki saatte bir güneş kreminizi yenileyin falan. O çok bana göre değil. Bu stick güneş kremleri gerçekten bu konuda çok kurtarıcı oldu. Özellikle böyle bıyık bölgesinde, böyle burun kenarlarında, güneş kreminde de bazen ihmal ettiğimiz bölgelerde Bu stick güneş kremleri özellikle böyle zorlandığımız, ihmal ettiğimiz bölgeler için de hem de güneş kremini yenilemek için de çok pratik oldu. Ben Soltis tercih ettim. Flash indirimde almıştım. Ve çok güzel. İçerik olarak da temiz olduğu için büyük kızıma kullanabildim. Bir de bunların renklileri vardı biliyorsunuz. Şimdi hafif bir allık sürebiliyoruz ama tam böyle lekelenmeye müsait bölgeler olduğu için böyle güneş koruyuculu bir allık hem çok doğal duruyor. Dudağımda da uyguladım. Yanağımda da uyguladım. Duruşu çok güzel, rengi çok tatlı ve kalıcılığını da sevdim ben. Koruyuculuk olması tabii ki artısı. Bunlar da yine gerçekten plaj çantamdan, normal çantamdan düşmedi ikisi de. Devam ediyorum. Rolon olarak daha böyle temiz içerikli ürünler tercih etmeye özen gösteriyorum. Zaten hani makyaj ürünleriydi, şuydu buydu. Yeterince işte kimyasallara, toksinlere maruz kalıyoruz. Ee, özellikle böyle koltuk altı bölgesi, lenflerinde olduğu bir bölge olduğu için daha dikkat etmeye çalışıyorum elimden geldiğince. Yves Rocher'in bu e, rolonunu kullandım. Çok memnun kaldım. Gerçekten ben Sivono kullanıyordum. Ondan sonra başka bir rolon denedim. E, bitenler de göstereyim. Onu çok sevmedim. Maalesef neredeyse hiçbir işe yaramıyor. Sonra buna geçtim. Çok güzel. Hiç ter kokusu yok. Böyle konforlu bir şekilde terliyorsanız da terliyorsunuz. Sevdim. Yani yazın cıngıl sıcağında bile çok sevdim. Bir de yazın hiç parfüm kullanmadım. Gerçekten Mia Clinica'nın mistlerini kullandım. İki kokusu da var bende. Pink Lady, Beach Lady. Ama en çok elim buna gitti. Çok severek kullanıyorum. Özellikle de böyle atıyorum bir mekana gideceksiniz. Sigara içilen bir ortam. Bunu sıkıyorum. Ben saçıma sinen sigara kokusundan nefret ederim. Zaten kendim de kullanmıyorum. Eşim de kullanmıyor. O koku çok çok beni rahatsız ediyor. Bunu sıkıyorum. Ortamdaki kötü kokunun üzerine sinmeni de engelliyor. Bu çok büyük bir artı. Hem de kendi böyle hoş, hafif tatlı meyvemsi bir kokusu var. E, yazın da hep bunu kullandım. Devam ediyorum. Böyle salisilik asit tonik ya da glikolik asit tonik falan çok fazla kullanmadım yazın açıkçası. Sivilcelerimin olduğu dönemde evet salisilik asit kullanıyorum. Yaz için bence kullanılabilecek en ideal kimyasal peeling diyeyim. Ben severek kullandım yani yaz boyu devam ettim. Kışın da kırmızısına geçerim. Biter zaten. İki tane Piu Cosmetics ürünü göstereceğim. Bunlar bana P R olarak gelmişti. Yani bu yazın en büyük keşiflerinden biri oldular gerçekten. Bunu daha önce Instagram'da da paylaştım, söyledim. Bana deseler ki en sevdiğiniz dört içerik. Alfa arbutin, salisilik asit, niasinamid ve C vitamini. Yani benim cildimin ihtiyacı olanlar bunlar. Cildim karma, e, sivilceye meyilli bir cilt ve e, bu krem, bu dev boydaki krem, gerçekten dev boy yani. iki yüz mililitrelik krem. İçerisinde bunlar var. Ve yapısı çok hafif. Su bazlı bir nemlendirici. Hiç ağırlık yapmıyor ciltte. Çok güzel nemlendiriyor, yumuşacık. Ve bir yandan da cildimin tüm ihtiyacını sağlayan bir krem.
Şöyle göstereyim. Piu Kozmetik ürünlerini çok sevdim zaten. Çift aşamalı temizliğimi de son zamanlarda hep Piu Cosmetics'in temizleme yağı ve temizleme jeliyle yapıyorum. E, Trendyol'da da üç al iki öde kampanyası var sanırım. Hala devam ediyor olabilir. Linki aşağı mutlaka koyarım. Bir de bu markanın benim için vazgeçilmez ürünü bu diş beyazlatma tozu. Arkadaşlar bu mucize. Yani özel bir gün olduğunda ya da işte bir şey olduğunda falan benim gibi çay kahve çok tüketiyorsanız ilk kullanımda bile farkı gözlemleyebileceğiniz bir ürün. Zaten düzenli kullanımda aşamalı olarak daha da beyazlatıyor. Şöyle siyah bir toz. Diş fırçanıza batırıyorsunuz, dişinizi fırçalıyorsunuz, ağzınızı çalkalıyorsunuz ve dişleriniz bembeyaz. Çok güzel yani bittikçe de alırım. Yaz için en güzel keşiflerden biri bence bu. Bir diğer göstereceğim ürün de Skin dört yüz bir markasının Alfa Arbutin serumu. İçerisinde niasinamid de var. Ben arbutin içeriğini zaten çok seviyorum. Sık sık da cilt bakımında yer veriyorum. Çünkü sürekli bir sivilcem çıkıyor ve sivilce izi geçirmem gerekiyor. Cildim lekelenmeye müsait. O yüzden arbutin benim için vazgeçilmez bir içerik. Zaten böyle e, hassas ciltlerin de çok, hemen hemen her cildin de çok iyi anlaşabileceği bir içerik olduğu için de e, severek kullanıyorum. Önce şunu söyleyeyim. Ben bundan önce The Pure Solutions'ın arbutinini kullandım. Sivilce lekelerini, çenemdeki lekelerim neredeyse geçti. E, gerçekten çok memnun kaldım. Sonra Skin dört yüz biri deneyeyim dedim. Flash indirimde yakalamıştım, aldım. E, sivilce izlerinden ziyade bu markanın arbutini ben de bıyık bölgemdeki lekeyi giderdi. Bayağı bir neredeyse yok gibi. Gençlik dönemlerinde yapılan hatalar işte sir ağdayla aldırıyordum kuaföre. Orada böyle gerçekten bu bölgem farklı bir renk. Belki yaşayanlarınız vardır ve hiç geçebileceğini düşünmemiştim. Bunu o bölgeye de sürdüm yüzüme uygularken ve gerçekten çok etkili. Ama Pure Solutions'ın olanı böyle gündüz de sürebiliyordum. Fakat bu bazı güneş kremlerinde soyulma yapabiliyor. O yüzden e, bu markanın arbutinini ben akşam kullanıyorum. İşte gündüz C vitamini, akşam e, Skin dört yüz birin arbutini şeklinde yapabilirsiniz. Yine bana P R gelen ürünlerden biri Mia Clinica'nın göz çevresi kremi. İçerisinde kolajen, traneksamik asit, hyaluronik asit ve asetil heksapeptit var. İnce çizgilerde, kırışıklıklarda da etkili olduğu söyleniyor. Tabii ki çok erken onu söylemek için ben o kadar kullanmadım. E, fakat şunu fark ettim. Bu kremi kullandığımdan beridir gerçekten abartmıyorum. Gözaltına bir işlem mi yaptırdın falan gibi iltifatlar almaya başladım. Çok beklediğimden erken bir sürede şeyi gözlemledim. Göz altlarımda bir aydınlanma.
Benim bir gözaltı problemim yok, koyu halkalarım yok ama iki tane küçük çocuğum var ve çok uykusuzum. dört yıldır uykusuz geziyorum ve yorgun geziyorum. Gözlerim gerçekten yorgunum yorgunum diyor. Özellikle makyajsızken. Bu kremi kullandığımdan beridir yani ben farkı kendim de gördüm, çevremde gördüm. Benim vazgeçilmezlerimden oldu. Eğer böyle bir gözaltı koyuluğu, bir koyu halka probleminiz varsa bence şans verebilirsiniz. Bu da çok sevdiğim ürünlerden biri oldu. Evet, benim son zamanlarda yaz favorilerim bunlar oldu. Umarım beğenmişsinizdir, faydalı bulmuşsunuzdur videomu. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.